Digitale Racing'e hoş geldiniz. Sports Digital'ın motor sporları kanalında motor sporları gündemini değerlendirmeye devam ediyoruz. Tabii ki bir Formula 1 Grand Prix'sini geride bıraktık. 2022 Emilia Romagna Grand Prix'sini geride bıraktık. Ve tabii ki zafer turuyla karşınızdayız. Sıcağı sıcağına Grand Prix'nin hemen sonrasında. Konuşacağımız çok şey var aslında. Çünkü şampiyonada Ferrari uzar gider mi derken bir anda tekrar Red Bull'un kendisini gösterdiği bir yarış hafta sonu geride bıraktık. Onun dışında arka taraflarda kalanlar, puan alanlar, puan almalarına rağmen mutlu olamayanlar ve tabii ki hayal kırıklığı yaşayanları hep birlikte değerlendireceğiz. Sports Digital'de motor sporları içeriklerinin devam etmesini istiyorsanız sizden bazı ricalarımız var. Abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz ve tabii ki eğer videoları beğeniyorsanız beğeni bırakmayı ve altına da yorum yapmayı unutmayın. Zafer Turu'nun yeni bölümüne, 4. bölümüne hoş geldiniz. Emilia Romagna Grand Prix'sini geride bıraktık. Imola'daydık. Formula 1'in efsanevi pistlerinden, tarihi pistlerinden birindeydik. Güzel de bir hafta oldu. Sezonun ilk sprint haftasıydı. Her zaman olduğu gibi sevgili Barkın Kızıl'la birlikte bu hafta sonu değerlendireceğiz. Sence sprint biraz kendini telafi etti mi? Biraz daha sprintle ilgili fikrimizi değiştirdi mi bu sprint hafta sonu? Yoksa yine de çok gerek yok diye mi düşünüyoruz?
Ya fena değildi bence. Eğlendim ben yarışı izlerken. Özellikle biraz yarışta hikaye olunca fena olmuyor. Yani işte Sainz'in gerilerden başlayıp 10. sıradan başlayıp nereye kadar tırmanacağını görmek gibi içinde mini hikayeler barındıran sprint yarışları bence bir nebze daha keyifli geçiyor. Tabii Emilia Romagna pistinde neden sprint yapıldı onu bilmiyorum. Hani neden burası özellikle seçildi onu bilmiyorum. Geçişin aslında kağıt üstünde zor olduğu bir pistti.
Evet.
Ve önemli olan geçiş izlemek biliyorsun. Yani yarış heyecanı o katıyor. Fakat zaten herhalde ileride de konuşuruz. Pek öyle sıkıcı bir yarış olmadığını düşünüyorum. Ve yeni puan sistemiyle beraber biraz daha rekabetçi hale de geldi sprint yarışları. Dolayısıyla oradan alınacak puanların önemi var. Ve yani her yarışta değil ama yine böyle hani şu ana kadar olduğu gibi sezonda 3 yarışta 4 yarışta bence fena bir fikir değil.
Araya böyle bir değişiklik olsun, tat olsun diye yapılabilir.
Evet.
Puan sisteminden bahsettik aslında, hemen onu da söyleyelim. Sprintte geçtiğimiz yıl, ki geçtiğimiz yıl adı sprint sıralamaydı, artık sadece sprint, çünkü sıralama turuyla karışsın istemiyorlar artık. O pürüzleri de giderdiler mesela. İlk 3 sıra puan alıyordu. Geri kalanlar için bir sıra kazanmak ve bir sıra kazanmak için ön kanada hasar vermeyi riske etmek çok aslında iyi bir risk değildi. Ama bu kez ilk 8 puan aldığı için yani o puanların hepsinin de değeri var neticede. Bir de yani takımların daha çok puan aldığı bir sezondan geçiyoruz. O yüzden ufak puanların da çok önemi var. Senin de söylediğin gibi o puan değişikliği bence de orta sıralarda sprintteki o hareketliliği sağlayan etken oldu. Dediğin gibi bir de Carlos Sainz'in yükselişi, ön tarafta Leclerc'le Verstappen'in kapışması, Leclerc'in yaşadığı lastik sorunu, ufalanma sorunu derken güzel bir sprint oldu. Ya sprint çok işin pürist kısmından bakarsak hala çok gereği olan bir şey değil. Formula 1'in ihtiyacı olan bir şey değil gibi geliyor bana.
Ama bu sefer gerçekten bir tat kattı. Hafta sonunda bir şeyler ekledi. Yani sprint üzerinden de o kadar tantana döndürmediler bu sefer. Belki biraz onun da etkisi vardır. Çünkü beklentiyle şey birbirini karşılamadığında, ortaya çıkan şey birbirini karşılamadığında da hayal kırıklığına uğranabiliyor.
Evet.
Ama ben de beğendim, güzel oldu. Yani hafta sonunun bütün gidişatını değiştirmedi belki ama hafta sonuna ekstradan güzel bir tat kattı.
Ben de bir ekstra koyayım senin söylediğin üstüne. Ben de bir ekleme yapayım. Aslında Cuma günü çok yağmurlu olduğu için pek slick lastikleri görememişti takımlar.
Hmm.
Kuru zemin lastiklerini test etmek için bir şans doğmuş oldu aslında.
Hı hı.
Yarış temposunda nasıl performans verir? Yumuşak lastik kullanılır mı testi gibi bir şey oldu sprint aslına bakarsan.
Hı hı. Evet, doğru.
Ki stratejik karar olarak aslında işte mesela Leclerc'in yumuşak lastiği de kullandığını gördük yarış içinde. Belki oradan biraz veri kazanmak anlamında da işe yaramıştır diye düşünüyorum takımlar için.
Evet, hafta sonu dediğin gibi gidişatını da değiştiriyor. Çünkü Cuma gününü sadece teste ayırmıyorsunuz ve Cuma günü bir antrenman seansı üzerine de sıralama turları gerçekleştiriyorsunuz. Üstüne senin de söylediğin gibi yağmurluydu. Sıralama turlarından sonra değiştirebileceğiniz şeyler çok daha az. Yani Cuma'dan cumartesiye aracı istediğiniz gibi baştan yapabiliyorsunuz neredeyse normal zamanlarda. O yüzden o bir saatlik antrenmanda çözdün çözdündü ve o antrenmanlarda çoğunlukla yağmurlu geçti. Yani hem yağmurlu olması hem sprint olması, bunların hepsi bir araya geldiğinde Imola'yı daha keyifli bir hale getirdi. Ama kupkuru bir Imola'da sprint hiç keyif de vermeyebilir açıkçası, ondan da emin değilim.
Onu da bilmek zor zaten.
Pistleri de doğru seçmek gerekiyor. Belki şey yapabilirler. Bu pistler artık sprint pistleridir değil de sezonlar geçtikçe değiştirirler. Bu kez buradayız.
Evet.
Bu sefer 3 yarış buradayız gibi yapabilirler. Öyle olursa güzel. Gezen bir şey olabilir.
O tribün için de daha adil olabilir. Yani daha fazla yarış izlemek.
Tabii evet.
Hani tribüne gidiyorsanız, piste gidiyorsanız aslında yarış izlemeye gidiyorsunuz biraz daha.
Doğru, evet.
Orada aslında çok da önemi yok. Hani sprint yarışı iyi geçmiş, kötü geçmiş. Siz oradaysanız iki tane yarış izlemiş oluyorsunuz aynı hafta sonunda, aynı biletle, aynı sene ya da.
İki tane yarış izliyorsun.
O yüzden bence de değişmesi daha mantıklı olur, daha adil olur.
Evet ya, atıyorum seneye işte Türkiye olur, Monaco olur, başka bir yerde olur. Bir sonraki sene denilebilir ama işte yani hani bir sonraki sene atıyorum işte başka bir yerde yapar.
O kadar olmasın. <laughs>
Nerede yapsın? Fransa'da yaparlar, Türkiye'de yaparlar, başka bir yerde yapar. Yani bu üç şey değişir. Türkiye'de <laughs> sabit bırakıyorum farkındaysan.
Ha, Türkiye'yi bırakıyorsun, yanına da hiç geçiş yapılamayan <laughs> pistleri ekliyorsun sürekli olarak, onu anlamadım.
Şey olsun diye, Türkiye'de sprint ne güzel olmuştu falan desinler diye böyle bir kontrast oluşturuyorum.
Mantıklı, mantıklı. <laughs>
<laughs> Evet, yani sprint geçtiğimiz yıldan bu yana biraz daha düzeltilmiş, biraz daha pürüzleri giderilmiş göründü. Açıkçası ben ondan memnun kaldım.
Evet, güzeldi. Yani görmek isterim ben yine. Dediğim gibi her hafta sonu değil, böyle arada tatlı tatlı, evet, çerezlik 3 yarış sezonda ideal bence.
Çerezlik tat katsın diye. Evet. Bir de şimdi tabii 2022 araçlarını hala test ediyoruz diyoruz. Yani bu araçlar eşit mücadeleyi biraz ortaya koyuyorlar. Tamam, o konuda tamamız. Geçiş konusunda işte yine bu arada Dört köşeden bir yere gönderirler. Yine siz bakarsınız veya belki aşağıya linkini koyarız. DRS videosunda da inceledik. Yeni otomobiller bize ne getiriyor? DRS'ye ihtiyaç var mı? Yoksa artık bu geçiş ve takip etme işini çözdük mü diye. Henüz çözmemişiz. DRS bölgeleri ne kadar uzun olabilir? Veya işte belki DRS mesafesi arttırılabilir mi falan gibi hala ufak tefek şeyler gerekiyor. Çünkü pist kurudukça Imola'da takip etmek kolaydı ama geçiş yapmak zordu. Takip etmeyi kolaylaştırmışlar mesela bence.
Biraz pistin karakteristiğiyle de alakalı tabii o geçişin zor olması. Yine de bir önceki nesil araçlara göre, turbo hibrit çağında gördüğümüz o araçlara göre DRS'siz geçiş şansı var. Onu söyleyelim, en azından hani mümkün kılınmış durumda.
Çünkü yaklaşabiliyorlar.
İlla araçlar arasında çok büyük performans farkı olması gerekmiyor geçiş görmek için.
Evet.
Bu anlamda bir ileri adım ama henüz tamamen sistemi kaldıralım, eski usul yarışalım denecek bir durumda da değiliz zaten.
Evet. Ve DRS'nin açılması da çok uzun sürdü ya yağmurdan dolayı.
Evet.
Şeyi de gördük.
İsyan edenler oldu.
Evet, DRS'yi kaldırsak Formula 1 nerede olur? Şu anda nerede olur da gördük. Henüz orada değilmişiz.
Bence de öyle.
Öyle geliyor bana da. Ve tabii ki Imola demişken ev sahibi olarak bahsetmiştik. Hem AlphaTauri'den hem Ferrari'den. Ferrari'nin hayal kırıklığından bahsedeceğiz ki bence Ferrari için hafta sonu ters gitmeye Cuma antrenmanlarında başladı.
Evet.
Carlos Sainz'ın kazasıyla. Cuma antrenmanları değil, sıralama turlarında <laughs> başladı. Carlos Sainz'ın kazasıyla. Oradan sonra dediğin gibi Carlos Sainz cumartesi günü güzeldi mesela Ferrari için diye düşünüyorum. Sprinti kazanamasalar da Sainz biraz yükseldi. Leclerc zaten iyi bir yerde bitirdi ve pazar gününe motive şekilde geldiler. Ama pazar günü hiç onların istediği gibi geçmedi.
Evet, Sainz herhalde hayatının en inişli çıkışlı haftasını falan yaşadı. Hafta içinde yok her türlü yani hafta içinde Ferrari ile sözleşme uzatıp bunu herkesten gizlemiş.
Sıra olarak da değil mi? Evet.
Keyifle takip ettim diyordu dedikoduları. <laughs> Anlaşamayacaklar işte, baskı oldu üstünde falan diye konuşuluyordu çünkü. Onları gülerek izlemiş evden. Sonra Cuma geldi bir kaza. Bütün moraller bozuldu tabii ki ama yine şanslı bu arada.
Çok da garip bir kaza yani.
Hızlı bir tur cebindeydi. İlk ona kalabildi. En azından Q3'te hani listede ismi oldu ve 10. sırada başladı sprinte.
15'te başlayabilirdi yani, evet.
Bir diğer şansı da sprint yarışı olmasıydı tabii ki. Cumartesi o sıraları kazanma anlamına geldi onun için. Zaten iyi performanslı araçla beraber. O da çok iyi performans ortaya koydu bu arada. Yani sadece araca bağlayamayız. Ve dördüncülüğe kadar tırmandı Carlos Sainz. Bu defa yükseldi. Sonra pazar günü çakıldı ilk turla beraber. Ki çok da yapacağı bir şey yok aslında. Onun da suçu diyemeyiz.
Evet, yani Avustralya'dan ya, görüntü manzara olarak çok benziyordu bir kere Avustralya'ya. Aynıydı. Çakıl havuzunda ters yöne bakan, hatta sola doğru, <laughs> piste doğru bakan bir çakıl havuzuna saplanmış bir Carlos Sainz'in Ferrari'si görüntüsü vardı.
Evet.
Ama Avustralya'da kendi sabırsızlığıyla, yani çok rahat bekleyebiliriz. Zaten konuşmuştuk Zafer turunda. Çok daha sabırlı davranabileceği bir yarışta kendi hatasıyla aslında o kaza yapmıştı. Bu sefer de sabırlı davranmaya çok niyetli bir Carlos Sainz. Bu sefer şanssızlıkla ki yani yapacak hiçbir şey yok. Körbün üstünden sekiyor. Daniel Ricciardo aracı biraz toparlamaya çalışırken de arkasına çarpıyor. Şanssız yarış kazası, yapacak bir şey yok. Kimseye de suçlayamayız.
Yani Ricciardo'nun da yarışı bitti aslında. Hani fiili olarak değil ama o da çok gerilere düştü zaten.
Evet, o da çok gerilere düştü. Hı hı.
Yani ciddi bir moral bozukluğu ve yani iki kişi geliyor olsalardı Ferrari belki strateji anlamında da daha fazla zorlayabilirdi Red Bull'ları. Ama tek kaldı Charles Leclerc ki o da yarışın sonunda benzer bir şekilde problem yaşadı. Bu sefer şeyi düşünmek lazım. O da yetinmedik demiş üçüncülükle. Ama bir taraftan orada da yani işte şampiyonluğa giden yol böyle çok ince detaylarla dolu ya. Yani üçüncülükle yetindiğin zaman çok iyi puanlar alıyorsun ama üçüncülükle çok uzun süre yetinirsen o fark kapanıyor. Dolayısıyla yani bir taraftan tabii ki bazı zamanlarda, bazı günlerde çıkıp böyle tamam artık puanlarımızı almamız gerekiyor demeniz lazım. Ama bazı zamanlarda da zorlamanız gerekiyor. Herhalde pazar günü Charles Leclerc'in yetinmesi gereken bir gündü.
Evet, yani ben aslında galiba ilk programda konuşuyorduk. Hani bazen o kendi sınırlarını zorlamaya başladığında hatalar yapabildiğini, onun şampiyonluk için en büyük soru işareti olduğunu söylüyordum Leclerc'le alakalı. Tam ona benzer bir durum oldu. Biraz Monaco'daki sıralama turları kazasını da hatırlattı bana aslında. Orada da işte körbü fazla agresif kullanırken duvara temas ediyordu aslında ilk olarak. Sonra kaza yapıyordu. Burada duvar yok tabii ortada ama yani bu yarış boyunca, bu yarış hafta sonu boyunca herkes körblerin yüksekliğinden, çok fazla kullanılmamasının daha doğru olacağından bahsediyordu ve bir de ıslak olunca körbler zaten tamamen kaçınmanız gerekiyor.
Evet.
Leclerc'in kazasına baktığımız zaman o kadar hızlı geliyor ki, hatta bir görüntü de var. Norris, Perez ve Verstappen izliyorlar kazayı yarıştan sonra. Ne kadar hızlı bakın diyor Perez. Tabii ki o kadar hızlı gelince de körbü fazla kesmek durumunda kalıyorsunuz. O ıslaklıkta aracı tamamen dengesiz hale getiriyor ve spin beraberinde geliyor. Dediğin gibi üçüncülükle yetinebilirdi gayet rahat. Ki aslında hani şu haliyle bile zaten şampiyona lideri ve rahat bir şekilde şampiyona lideri.
Ki yarışa devam edebildi. Altıncılık aldı. Yani süspansiyon kırılsa orada yarışı da bitebilirdi.
Büyük şans bu arada.
Sadece ön kanat kırdı.
Çünkü temas da var aslında ufak da olsa duvara.
Var var.
Ama neyse ki bir şey olmadı. O da şanslı bir mucize kurtuluş yaptı <laughs> diyebiliriz herhalde.
Evet ama kendini o pozisyona kendisi soktu. Ya bir de şöyle bir şey var tabii işte. Algıyı sürekli değiştiriyoruz kendi kafamızda. Aslında hem yani spor basını, motor sporları medyası olarak falan biraz çuvaldızı kendimize de batırmamız gerekiyor. Yani Leclerc bu yarışta hata yaptı diye ilk 3 yarıştaki süper performansını taca çıkarmıyor.
Asla öyle bir şey tabii yok.
Ya da işte Red Bull çok iyi bir hafta sonu geçirdi. O yüzden problemleri tamamen ortadan kalkmış değil. Yani aslında siyahla beyaz arasında o kadar hızlı geçmemek gerekiyor belki ama yani ama bir taraftan da insan zihni daha net ve kesin yargılar ortaya koymaya da çok müsait herhalde.
Kesin.
Biraz biz de bazen onlara düşebiliyoruz. Hafta hafta değerlendirdiğimiz için tabii.
Bir de şey var, yani özellikle geçen sene öyle bir mücadele oldu ki en ufak hatanın nasıl bedellere hani yol açabildiğini o kadar net gördük ki Biraz insanda şöyle bir duygu uyanıyor.
Evet.
İşte bu hatalar biraz daha devam ederse şampiyonluk gidebilir.
Ama bir taraftan şöyle bir karşı argüman yapacağım. Meksika Grand Prix sonrasında bu iş bitti. Verstappen iki yarışa şampiyonluğunu ilan eder dedik. Oradan sonra inanılmaz bir Lewis Hamilton ve Mercedes fırtınasıyla son yarışın son turuna kadar kaldık. Yani hiç belli olmuyor. Uzun sezonda bir de yani 23'te 22'ye indik tabii. 22 yarışlık bir sezonda artık gerçekten herhalde son 4-5 yarışa kalmadan çok ciddi puan farkları yoksa kesin yargılarda da bulunmamak gerekiyor.
Ya aslında benim,
Ama onu yapmadan yorumlamak da kolay değil işte. Yani böyle bir dar bir alanda da çalışıyoruz.
evet. Benim söylediğim bu fikirden çok uzakta değil bu arada. Benim demek istediğim şu, Ferrari bu kadar performans anlamında üstün gözüküyorken alabildiğin hepsini almak durumunda bence. Çünkü dediğin gibi bir anda geri dönüp birileri size çok ciddi rakip olabiliyor.
Anladım. Evet.
Bugün Red Bull'un yaptığı gibi herhalde, öyle de diyebiliriz.
Evet, yani artık Red Bull'a da geçelim zaten. Bir Verstappen Show izledik. Maksimum puan aldı. 34 puan aldı. 33 artı 1.
Adına yaraşır bir puan.
<laughs> Evet, Formula 1'deki iki numarasının toplamı şu ana kadar kullandığı. Yani 59 potansiyel puanın 58'ini aldı Red Bull zaten. Bir tek sprint yarışında Perez üçüncüydü. Leclerc ikinci olduğu için bir puanı <laughs> orada kaybettiler. O da hiç problem değil bence. Max Verstappen Grand Slam yaparak kazandı. Yine Formula 1'i bu yıl izlemeye başlamış izleyicilerimiz varsa Grand Slam nedir'i bir önce Charles Leclerc'le duymuşlardır zaten ama tekrar hatırlatalım. Yani Verstappen'inki ekstra bir Grand Slam oldu. Buna ayrıca bir şey desek mi diye de konuşuluyor. Biraz baktım ben internette yorumlara. Formula 1'de Grand Slam şöyle yapılıyor ki çok gerçekten hani sayılı, Formula 1'in 1950'den başlayan tarihinde çok sayılı Grand Slam yapanlar var. Sıralama turlarında pole pozisyonunu alıyorsunuz. Yarışa polden başlıyorsunuz. Pit stoplar, şunlar bunlar dahil olmak üzere her turu lider gidiyorsunuz. Hiç geçilmiyorsunuz. En hızlı turu alarak yarışı kazanıyorsunuz. Bu bir Grand Slam. Verstappen bunun üstüne bir de sprinti kazandı.
Evet. Golden Grand Slam demek lazım belki.
Golden Slam var aslında tabii de o şey.
Bilmiyorum.
<laughs> Teniste altın madalya ile birlikte galiba değil mi?
Evet.
Bütün Grand Slam'de. Bir tek Steffi Graf'ın hatta.
Öyle olması lazım. Olimpiyat madalyasıyla beraber.
Bir kez yapılmış ve bir daha herhalde çok yapılması <laughs> mümkün olmayan şeylerden.
Ya bilmiyorum neyse <laughs> ama çok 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 büyük başarı olduğu kesin.
Ama bir şey demek gerekiyor. Super Slam falan tarzı bir şey demek gerekiyor ya. Hatta Super Max'tan gidip böyle bir şey oluyor.
Evet.
Yani çok ekstra bir Grand Slam zaten nadir rastlanan şeylerden bir tanesi, istatistiklerden biri. Özellikle de zorunlu pit stop döneminde Formula 1'de daha da nadirleşen şeylerden biri. Ne denir? Başarılardan biri. O yüzden açıkçası Max Verstappen'in bunu bir de sprint haftasında yapıyor olması açıkçası beni etkiledi. Ve bence şampiyonaya tekrar bir keyif gelmiş oldu. Yani o erken bir dakika bu işler bu kadar erken kopmayacağı bir hatırlamış olduk ve bana da iyi geldi bu.
Evet, bir de yarışları bitirebilen bir araca sahip olsalardı Aslında ne düzeyde bir şampiyonluk mücadelesinin içinde olacağımızı da göstermiş oldu ki zaten hala çok erken, o düzeyde olmaya devam edeceğiz belli ki.
Bitirdiği yarışları kazandı şimdiye kadar.
Yani bu sene en azından şimdilik Ferrari Red Bull düellosu sanki ufukta bizleri bekliyor gibi, geçtiğimiz yıl gördüğümüz Mercedes Red Bull çekişmesi gibi.
Hı. Ve yani sene başında da bahsetmiştik. Charles Leclerc, Carlos Sainz ikilisi çok güçlü diye ama Sergio Perez'i de geçtiğimiz yıla göre değerlendirmiştik. O da çok ileriye doğru adımlar atmış. Dolayısıyla gerçekten birbirine denk bir pilot ikilisi var diyebiliriz ve keyifle izliyoruz, keyifle takip ediyoruz.
Belki de az hata yapan kazanacak aslında.
Belki de işte yani en başta dediğimize de gelebiliyoruz. O kadar çok değişiyor ki o momentum, o rüzgar çok değişiyor gerçekten. Ve kim daha iyi uyum sağlarsa o da sezon sonunda şampiyonluğa ulaşacak gibi. Uyum sağlamak demişken, biraz daha toparlamak demişken yani McLaren gerçekten kendini kandırmış önce, sonra da bizi kandırmış. Oluyor demek ki isteyince. Yani tamam evet ıslak bir haftaydı ya da pist olarak onlara daha uygundu yine Avustralya ile karşılaştırırsak oradan devam eden bir benzer pist profilinden bahsedebiliriz. Ama McLaren için işler o kadar da kötü değilmiş ya.
Evet.
Niye üzdünüz kendinizi bu kadar? Sinirleniyorum bir taraftan da yani kendilerini şey yaptı, yerden yere attılar falan ilk yarışlarda.
Anlamak zor yani, belki çok büyük beklentiyle gelip görünce performansın istediği gibi olmadığını, o şekilde yaşanan bir hayal kırıklığı olabilir diye düşünüyorum. Belki taktiksel bir durumda o da olabilir. Yani bilemeyiz ki, Formula 1'de her şey olabilir.
Evet, değil mi? Yıllardır çok yapıyorlar ya Christian Horner'da, Toto Wolff'te.
Yani biz kötüyüz, bizim aracımız yeterli değil demek de bir taktik olabiliyor.
Ama şöyle bir şey var, dikkatini çekiyor mu bilmiyorum. Gerçekten aracı kötüyse de kimse aracımız kötü demiyor. Aracı fena değilse bir adım geri atıyor, bir adım geriden konuşuyor.
Genelde rakipleri falan şikayet ediyorlar. Araç kötüyse o yöntem daha öne çıkabiliyor.
Tabii canım. Hı. Ve yani McLaren'ın hızı gerçekten iyiydi. Lando Norris bir kez daha Imola'da podyuma çıkmış oldu. Keyfi yerinde açıkçası. Acayip de mutluydu ki Ricciardo da ilk 5 içerisinde kendine rahatlıkla yer bulabilecek bir tempoya sahip görünüyordu.
Evet.
Ama tabii ki yarışın başında Carlos Sainz'e yaptırdığı kazayla kendi yarışını da mahvetti, senin de söylediğin gibi.
Ya hala tabii Ferrari'den, Red Bull'dan çok çok yavaş gözüküyorlar. Yani Leclerc'in kapatıp iki kere galiba Lando Norris'i geçti pist üstünde. O performans farkından bunu anlamak mümkün.
Ama geri kalanların en iyisi deriz bence.
Ama geri kalanlarda zaten değerlendirme yapmak lazım.
Bazı pistlerde en azından.
Mercedes'in mesela çok piyasada olmadığı diyelim bir düzende gerçekten üçüncülük için yine en kuvvetli adaylardan bir tanesi. Belki en kuvvetli aday olabilir gibi gözüküyorlar bence.
Hı. Ya o da gayet iyi bir sonuç yani geçtiğimiz yılın devamını getirecekler gibi.
Evet.
Ve yani sezon ilerledikçe bence problemler çözüldükçe, otomobil iyileştikçe galibiyet için mücadele edecekleri yarışlarda kesinlikle çıkacaktır.
Bence de.
Demişken Mercedes'e bağlayacağız tabii ki. Mercedes'te durumlar kötü. Bunu şuradan anlıyoruz. Kötüyüz demiyorlar az önce konuştuğumuz gibi. Yarış sonunda Toto Wolff Lewis Hamilton'dan özür diledi ya. Çok kötü bir araç bu, kullanılamaz bir araç verdik sana diye. Lewis Hamilton Max Verstappen'den tur yedi. Bu arada olabilecek şeyler bunlar. Tur yemek o kadar da problemli bir şey değil. Ama yarışta problem yaşarsanız tur yiyebiliyorsunuz veya bir hata olduğunda, bir şey olduğunda gerçekten yavaş olarak tur yediğinizde ciddi anlamda problemler oluyor.
Evet, onun verdiği mesaj, anlattığı hikaye kötü aslında.
Böyle bir alarm şeyleri çalıyor, sirenleri çalıyor. Evet. Yoksa tur alınır yenir, onda bir problem <laughs> yok. Problem değil. Oyun disiplinini bozmak yok ama yani gerçekten yavaş kalarak tur yemesi biraz Hamilton için de Mercedes için de kötü. Yine onlar tahmin ediyorum otomobil ayarlarını böldüler ikiye. O yüzden biri tuttu, biri tutmadı.
Hı hı.
George Russell da gayet iyi bir performans sergiledi. O da sene başından beri ilk 5'te.
Evet, George Russell gerçekten iyi gidiyor. Ben açıkçası bekleyen taraftaydım. Çünkü hem Williams'taki performansı, genç yaşında bu kadar büyük bir tecrübeyi, bu kadar büyük bir yükü omuzlayarak elde etmesi aslında bence onu çok olgunlaştırdığı ne olursa olsun. Yani Williams takımı çok köklü bir takım ve o takımın tekrar en azından eski günlerine yaklaşabilmesi için olan yükü taşıdı George Russell.
Ha, yaklaşamadılar olsun.
Olsun ama bir yere kadar da getirdi aslında.
Doğru.
Yani hani rezalet geçen sezonları düşünürsek şu anda fena durumda değiller en azından.
Hı hı.
Sonrasında Mercedes geçişiyle beraber iyi olmasını bekliyorduk. Fakat Hamilton'dan iyi olmasını bekliyor muyduk hemen? O biraz tartışılabilir.
Evet. Ya bir de şey tabii yani sonuçlara bakarak değil ama bir taraftan da tempo olarak bakıldığında Hamilton'dan net iyi olduğu ilk yarıştı diye tahmin ediyorum.
Evet.
Çünkü onun dışında işte pit stoplarla şunlarla bunlarla yakınlardı birbirlerine aslında.
Hı hı.
Yani çok aynı saniye içerisindelerdi ya da işte yarış içerisinde de tempo olarak birbirlerine yakınlardı ama Imola'da ciddi bir fark gördük. Hamilton bir şekilde aracı çalıştıramadı. Hala çok ciddi anlamda yunuslama problemi yaşıyorlar.
Evet.
Yani benim birazcık boynum ağrıyor şu tarafa döndüğümde. Niye olduğunu düşünürken bir tahminim var. Herhalde Mercedes'leri izlerken böyle bir ters bir hareket yaptım. Bana bile etki etti diye düşünüyorum. Çünkü George Russell da bel ve sırt ağrılarından bahsetmiş. Pardon, sırt ve göğüs ağrılarından bahsetmiş. Bu sezon boyunca böyle devam edemez demiş.
Hı hı.
Ki zaten sadece onun için değil, beyin sarsıntısı açısından da o mikro şeyler, hareketler çok etkiliyor. O açıdan da endişeliler. Buna bir çözüm bulmak güvenlik anlamında da zorundalar gibi duruyor yani.
Ya biraz daha hızdan feragat edip belki o şekilde ya başka bir çare arayacaklar.
Tabii evet, yani tur başına 1,5 saniye kaybederlerse çözerler o sorunu.
Başka bir yerden kazanmaya çalışacaklar.
Ama yavaşlamak istemiyorlar.
Ya işte başka bir yerden kazanırsanız o zaman biraz yavaşlamayı göze alabilirsiniz yunuslamayı çözmek için.
Hı hı.
Ama işte nereden kazanacaksınız? Sidepod dizaynı belki çok istedikleri verimi vermedi.
Ben onunla çok alakası olduğunu düşünmüyorum.
Ya emin değilim yani. Kimse bilemez ki aslına bakarsan.
Denemek lazım evet. Ama tabandan kaybettiğini de herhangi bir yerden kazanamıyorsun 2022 araçlarıyla.
Ya bir de biliyor olsak zaten bizi Mercedes'e alırlardı. Ondan sonra podyumlara, <laughs> galibiyetlere giderdik. Bilmiyoruz yani.
Evet, kupa almaya çıksak güzel olurdu değil mi?
Bilmek mümkün değil.
Takım adına.
Fena olmaz.
Evet, Mercedes'te işler kötü dedik. İşlerin iyi gittiği takımlardan da bahsetmek gerekiyor. Hazır sen de tişörtünü giymişken birazcık bize Bottas öv. 5. bitirdi.
Vallahi öveyim. Yani Mercedes'teki performansından daha üstün bir sürüş sergiliyor sezonun başından beri bence.
Evet.
Ya burada işte psikolojik faktörün de nasıl önemli olduğunu görüyoruz. Yani biz bunu daha önce de konuştuk burada Zafer Turu'nda. Gerçekten bir pilotun hangi durumda olduğu, kendini nasıl hissettiği doğrudan sürüşüne etki edebiliyor. Bottas burada Guan Yu Zhou'ya karşı zaten hani hem tecrübe olarak üstün, hem bilgi donanım olarak üstün, belki yetenek olarak da üstün. Yani şu anda hani Zhou ile bir net kıyaslama tabii yapmak çok kolay değil. Çünkü örneklem kümesi düşük yani Guan Yu Zhou'nun.
Görmek lazım çünkü, evet. Hı.
Onu nasıl değerlendirmek gerektiğini bilmiyorum. Ama Bottas'ın kesinlikle daha üstün bir pilot olduğu şu anda gerçek, en azından günümüz şartlarında. O da bunun bilincinde. Öte yandan Alfa Romeo için alabileceği her puan zaten bir başarı. Yani illa ilk ikide olması gerekmiyor burada. Öyle bir baskı yok üstünde. Ve bence kendini rahat hissettiği bir ortamda, biraz da hırslandığı bir sezonda bana sorarsan. Hani o Mercedes'ten gönderilmiş olmanın hırsı da bence ben aslında böyle bir pilotum ve bunu göstereceğim hırsını ona vermiş. Çünkü hırslı bir adam olduğunu biliyoruz. Her ne kadar ikinci pilot olmaya razı olsa da özellikle yarış içinde ve yarış sonrasındaki kazandıktan sonra biliyorsun açıklamalarını. O hırsı gösteren birisiydi. Bence bütün bunlar bir araya gelince onun performansındaki bu müthiş yükselişi de açıklıyor. Ama takıma da bir tebrik tabii yollamak lazım. Testlerde biliyorsun çok büyük dayanıklılık problemleri yaşıyorlardı. Hatta yarış bitirmemiz zor belki de diye düşünüyorlardı.
Ben sonuncu sıralarda olurlar diye düşünüyordum.
Ben de öyle düşünüyordum.
Çok büyük yanıldım açıkçası.
Bu sezonun en sıkıntılı takımı olabileceğini düşünüyordum hatta ben de. Ama oradan buraya geldik.
Sonra gittin tişörtünü aldın işte.
<laughs>
Evet, Bottas ve yani Guan Yu Zhou da iyi işler yapıyor. Alfa Romeo için işler yolunda. Bir de yani haftadan haftaya işler ne kadar değişiyor göstermek için Aston Martin'in de çifte puanını konuşmak gerekiyor herhalde. Artık puanı olan, puansız olan takım kalmadı. Pilotlarda da sadece Latifi ile Schumacher puansız pilotlar. Onlar da bir ara alırlar diye tahmin ediyorum. Çünkü gerekli fırsatlar oluşacaktır. Latifi biraz daha toparlayacaktır. Çünkü geçtiğimiz yıl iyi işler yapabildiğini gördük onu da Williams'la. Belki yeni otomobillere alışırsa onun da puan alabileceğini düşünüyorum. Mümkün değil puan alamaz denilecek bir pilot değil sonuçta. Mick Schumacher zaten eli kulağında ucundan dönüyor sürekli. O da işte olaysız bir yarış geçirse belki puan alırdı. Ama Aston Martin'in çifte puanına ben gerçekten çok şaşırdım.
Evet, çok sessiz ve derinden de bir yarış oldu. Yarış hafta sonu oldu onlar için.
Bir de etrafı böyle Imola'nın yeşil falan ya, gerçekten şey yaptılar, kamufle oldular çaktırmadan <laughs> aralardan geçtiler.
Ya ben mesela Vettel'i pek gördüğümüzü hatırlamıyorum. Ama hep üstlerdeydi. Hep ilk onun içindeydi.
Evet.
Yani öyle birileri problem yaşadı da o puan pozisyonlarına tırmanmadı. Alacak gibiydi zaten puanını. Aldı da. Tabii ki çok ihtiyaçları vardı bence. Moral olarak her şeyden önce ihtiyaçları vardı. Çünkü hani bir anda gridin en kötü gözüken otomobili mi acaba diye konuşulmaya başlanmıştı.
Hoş değil tabii. Aston Martin gibi büyük hedefleri olan bir takım için.
Evet.
Bu bence onları rahatlatacak ama.
Evet tabii büyük bir yapılanma içindeler. Senin de söylediğin gibi işte fabrika, işte şunlar bunlar falan bayağı tesislerini şey yapıyorlar. Bunları yaparken tabii ki bunun bir süreçten geçtiğini biliyorlar. Lance Stroll da bu hafta açıklama yapmıştı. Ama yani o süreç içerisinde de sürekli 18, 19, 20 olmak bir süre sonra takımın da moralini bozacaktır. O yüzden hiç kimsenin, hep konuştuğumuz şey diye bu sene başlarken zaten, hiç kimsenin gerilerde böyle çok uzakta olmadığı bir sezon beni çok mutlu ediyor açıkçası.
Bence de öyle.
Ön tarafta da gayet güzel bir şampiyonluk mücadelesi var. Daha ne olsun diyoruz ve Zafer Turu'nu artık noktalıyoruz. Söylemek istediğim bir şey var mı en son?
Çok teşekkür ediyoruz. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi lütfen unutmayın. Eğer beğendiyseniz diyelim.
Digital Racing'de Zafer Turu'nun Emilia Romagna Grand Prix'si bölümünü noktaladık. Bir sonraki durak Miami. Onun öncesinde tabii ki ısınma turu ve onun dışında da pek çok keyifli içeriğimiz Digital Racing'de olacak. Bizi takip edin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.